Bildiğiniz üzere Minecraft Live yayınlandı ve ben de size gelecek yenilikleri özetleyeceğim. Tabi bu videoyu yayınladığımda gelmiş olabilir. İlk olarak Minecraft artık live yayınlarını yılda 2 kez yapacağını duyurdu. Bu da oyuna daha fazla içerik gelebileceğine işaret. Daha sonra biyom kısmına değindiler. Yeni domuz, inek ve tavuk varyasyonlarının geleceğini duyurdular. Her biyomda farklı çeşit tavuk, inek ve domuz bulunabileceğini anlattılar. Mesela değişik kıllı kahverengi inekler olacak buzlu yerlerde. Yani oyuna güzel bir çeşitlilik katabilir. Biyomları geliştireceklerini ve biyomlara çeşitli ses ve animasyonlar getireceklerini söylediler. Mesela kumda kum yer sesi ve kum sesleri gelecek. <clears throat> En beğendiklerimden biri ateş böceği çalısı oldu. O da güzel düşün. Onu da yere koyduğun anda havada ateş böcekleri uçuşmaya başlıyor. Güzel gözüküyor. Yaratıcı moddaki canlı yumurtalarında R model yaptıklarını açıkladılar. Böylece yumurtanın hangi canlıya ait olduğunu anlamayı kolaylaştırmışlar. Ben de karıştırıyordum. İsimlerine bakmadan anlamıyordum. Ama şimdi daha belirgin olmuş. <clears throat> Minecraft filminin çıkışı hatırına oyuna film etkinliği geleceğini duyurdular. Bu etkinlikte arkadaşlarınızla köyünüzü piglinlere karşı savunabiliyorsunuz. Etkinliği tamamlayınca da size 4 tane eşsiz pelerin verecekmiş. Oyun 25 Mart ile 7 Nisan arasında olacak bu etkinlik. Benim filmden pek bir beklentim olmadığından pek yükselmedim. Sonunda Minecraft'ın grafiklerini iyileştireceklerini duyurdular. Minecraft Vibrant Visuals özelliği getirerek izleme özelliği gibi daha gerçekçi bir Minecraft deneyimi yaşayacağımızı belirtti. Su, çalılar falan daha güzel gözüküyor, gölgeler daha güzel gözüküyor. Mesela camdan içeri güneş ışıkları girecekmiş. Mob kısmına geçersek kurumuş Ghast adında minik bir canlı geleceğini duyurdular. Ama bu kurumuş Ghast'ı bir kova su ile ıslatıp beklersek Ghast yavaş yavaş gülümseyip beyaz rengini almaya başlıyor. Bence tatlı olmuş. Tabi yerden yükselip uçan Ghastling adında bir formuna geliyor. Yani artık uçuyor, beyaz rengini alıyor. Ghastling oluyor. Ghastling oyuncuların ve canlıların yakınında uçuyor. Ve en iyisi alev topu yerine kar toplarını çok seven bir canlı. Ghastling'i kar topu ile besleyebiliyorsunuz. Eğer yeteri kadar beslerseniz büyüyüp Mutlu Ghast adında canlı oluyor. Aslında pek bir farkını göremedim. Normal Ghast dün bu mutlu sadece. Modelleri aynı gibi. Ama üzerine 4 kişiye kadar binilebiliyor. Onun için zırh yapmanız lazım.
Son olarak ise arkadaşlarınızın yerini gösteren bir bar ekleyeceklerini duyurdular. Benim hoşuma giden bir yayın oldu. Siz ne düşünüyorsunuz?